Evet, kuaförlük mesleğinden konuşalım şimdi. Ee, Ontario Göçmen Aday Programı'yla kuaför olarak Ontario bölgesine gelmek isteyen bir kişi.
Evet.
Bu program kapsamında öncelikle tabii ki Ontario bölgesinden bir e, iş teklifi alması gerekiyor.
Hı hı.
İş teklifi aldıktan sonra talep edilen dil yeterliliği, eğitim belgeleri, sertifikalar neyse bunların hepsinin karşılığı ve denkliği alınacak.
Hı hı.
Ondan sonra bu programa başvuracak ve bu program kapsamında Ontario bölgesine gelip mesleğini icra edecek.
O zaman şöyle söyleyelim, kuaförlük mesleği için bu program kapsamında dil yeterliliği nedir?
Dil yeterliliği için bunda e, işte Canadian Language Benchmark'ta dört seviyesinde, dört seviyesinde diyor. Bunun da I E L T S karşılığı yine işte dört beş seviyesi.
Hı hı.
Ne kadar yüksek olursa dediğimiz gibi çok iyi olur. Ontario bölgesi, şimdi ben diğer bölgeleri bilmiyorum. O Windsor için söyleyeyim. Mesela burada işte kuaförler böyle bizim bildiğimiz Türkiye'deki gibi değiller.
<chuckles>
Yani benim arkadaşlardan da duyduğumu söyleyeceğim, size aktaracağım. Ben burada hiç kuaföre gitmedim. E, öyle bir ihtiyacım olmadı ama gidenlerin bana söylediklerinden söylüyorum.
Hı hı.
Mesela burada bazı ayrımlar var kuaförlük için. Mesela diyorlar ki işte geldin, sen saçını kestirmek istiyorsun.
Evet.
İşte sen profesyonel bir ustadan mı yardım almak istiyorsun yoksa hani amatör birinden mi istiyorsun bu hizmeti?
Ona göre para kesecekler.
Ona göre para kesiyorlar.
<chuckles>
İşte amatörden istiyorsan işte elli dolara kesiyor. Ustadan istiyorsan, profesyonelden istiyorsan yüz dolara kesiyor gibi böyle değişik ayrımlar var burada.
yüz dolara kes.
Yani bizim hiç alışkın olduğumuz şeyler değil. Çünkü Türkiye'de bir kuaföre gidersin, oturursun oraya, istediğini söylersin, adam tak tak her şeyi yapar yani.
Değil, evet.
Bir kişi olur, o her şeyi bilir falan.
Yapar.
Burada biraz sistem değişik ama kesinlikle bizdeki gibi işlemiyor yani e, süreç.
Yani.
O yüzden Türk bir kuaför, tam anlamıyla orada yetişmiş bir kuaför burada çok rahat mesleğini icra edebilir.